Covid enfeksiyonuna bağlı gelişen bu pandemi günlerinde hastalarımızın kafasındaki en önemli soru işareti ne zaman ve hangi durumda hastaneye başvurmam gerekiyor? Özellikle hastalarımız bu Covid enfeksiyonu nedeniyle hastanelere başvuruda gecikmekte. Son 1,5 aydır hastane başvuruları azalmasıyla beraber özellikle son bir hafta gelen hastaların çok daha geç kaldığını ve hastalığın ilerli safhalarda bize başvurduğunu görmekteyiz. Aslında dünya geneline baktığımızda en sık ölüm nedeni enfeksiyonlar değil, hala kalp damar hastalıkları ve kanser hastalıklarıdır. Kanser hastalıklarına baktığımızda gastroenterolojik açıdan değerlendirdiğimizde kolon kanseri ve mide kanseri sık görülen kanserlerdendir. Ve bu kanserlerde en önemli tedavi erken tanıdır. Erken tanı için de hastaların gerektiği ve doğru zamanda hastaneye başvurması. Peki bu dönemde hastalar hangi durumda beklemeden hastaneye başvurmalılar? Bu konuyla ilgili Avrupa Gastrointestinal Endoskopi Derneği bir kılavuz yayınladı. Bu kılavuzda hastaların ne zaman ve hangi durumlarda hastaneye başvurmalı gerektiği açıkça ifade edilmiş. Özetlersek bu kılavuzdaki bilgileri, eğer hastanın ciddi kusması, kilo kaybı, kansızlığı, makattan kanaması varsa veya midede şişkinlik, hazımsızlık gibi sıkıntıları var ve mide ilacı kullanmasına rağmen bu sıkıntıları devam ediyorsa, yutma güçlüğü varsa bu durumlarda hastaneye mutlaka başvurmalılar. Peki biz bu tip hastalara ne yapıyoruz? Standart olarak mide ve bağırsak incelemesini endoskopi ve kolonoskopi işlemleriyle gerçekleştiriyoruz. Burada ikinci soru işareti. Acaba bu işlemler sırasında bana enfeksiyon bulaşır mı? Yine eski kılavuzun önerileri ve Sağlık Bakanlığı önerileri doğrultusunda gerekli hazırlıklar ve korumalar yapılarak işlemler yapılmakta ve kesinlikle hastalara bulaş riski olmamaktadır.